Sayın milletvekillerim, belediye başkanlarım, muhtarlarım, parti yöneticilerim, tüm protokol ve sevgili Çankayalılar, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz. Evet, uzun süre aynı yönetim tarafından yönetilince vatandaş açısından da bazı şeyler alışkanlık yapıyor. Yani gerçekten bir kentin ya da bir ülkenin daha iyi yönetilip yönetilemeyeceğini kıyas imkanı kalmıyor. Ve üstelik şöyle hesap ederseniz 2002 yılında 10 yaşında olan çocukların şimdi neredeyse, hadi büyük baba demeyeyim ama epey yetişkin çocukları olduğunu düşünürsek hep aynı idareyle dünyaya gözlerini açtılar ve büyüdüler. Bir başka yönetimin nasıl olacağı konusunda maalesef çok önemli fikirleri olmayabiliyor. Bazen yurt dışına gittikleri zaman sorguluyorlar. Neden bizim ülkemizde böyle oluyor ya da olmuyor diye. Bizler de o şartlarda 2019 yılında iş başına geldik. Tabii iş başına gelmeden başımıza gelenleri biliyorsunuz. Bir sürü iftiralar ve onun yanında işçiler işten çıkarılacak, efendim sosyal yardımlar kesilecekten başlayarak PKK'lılar sayaç okuyacak falan neler neler hep korkuttular. Peki bunu neden yaptılar? O eski rant düzeninin Ankara'da devam etmesini istediler. İnsanların farklı bir belediyeciliği görmesini istemediler. Ancak halk bunlara inanmadı. Bizim Beypazarı geçmişimiz, oradaki sosyal yardım alan kadınların hepsini üretime katmamız, onları birer iş kadını haline getirmemiz, üretken belediyeciliğimiz bir örnekti ve 2019'dan sonra 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çalışmalarımıza başladık ve farklı bir belediyeciliğin nasıl olabileceğini insanlara gösterdik. Şimdi zaman zaman gerçek belediyecilik bu mudur değil midir derken rakiplerimiz de gerçek belediyeciliği biz yapacağız sloganıyla ortaya çıktılar. Halbuki bilmiyorlardı ki belediyecilik demek sadece beton dikmek, asfalt dökmek değildi. İşte bunun güzel örneklerini biz gerçekten kentte yaşayan insanların memnun edilmesini, yaşadığı kentten keyif almasını önceleyen bir belediyecilik öne sürdük, yaptık ve onları mutlu etmeye çalıştık. Bu arada tabii ki dezavantajlı gruplar, çalışmak zorunda kalan kadınların çocukları, buna benzer birçok çalışmayı hayata geçirdik. Aynı zamanda da tarımla uğraşanları da bir şekilde desteklemek suretiyle onların üretmesini de sağladık. Derken 5 yıl geçti ve 5 yıl sonunda biz oylarımızı çok fazla artırarak 3 olan belediyemizi sayımızı da 16'ya çıkarmak suretiyle yaptığımız belediyeciliğin doğru bir iş olduğunu Ankara halkına onaylatmış olduk.
Bunu gören Ankara halkına tabii ki sonsuz teşekkür ve minnetlerimizi sunuyoruz. Şimdi belediye ve büyükşehir belediye sayımızın artması, Türkiye çapında belediye sayımızın artması ve onların yaptığı güzel belediyecilik sayesinde ki bugün burada hem yapılanları gördük hem de güzel bir tesis açılıyor. Yine halkı önceleyen, bu Çankaya'da yaşayan insanların, çocukların daha iyi yetişmesini sağlayacak tesisler. Yani burada Sayın Başkanımızın yaptıklarını gösterirken burada hiç dikkat ettim, sadece bir miktar asfalt haricinde yaptığı beton ya da başka bir şeyiyle belediyeciliği öne çıkaran hiçbir davranış yoktu. Tamamı halka yönelik, onların önceliklerini ön plana alan bir belediyecilik anlayışıydı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Eskiden 11 iken sayının 14'e çıkması, birçok il belediyesinin de Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmesi ve bugün neredeyse toplumda %60-70 yaşayan insana Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet veriyor. Şöyle demişti Sayın Özgür Özel, siz dedi Çankaya'yı her yere götüremeyiz ama kendi yaşadığınız yerin Çankaya gibi olmasını sağlayabilirsiniz. Onun için bizim adaylarımızı seçin demişti ve gerçekten hem birinci parti olundu ve Türkiye'de de sonuç alındı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Artık o biraz önce sözün başında bahsettiğim o kıyas yapamayan insanlar önceki yönetimle, önceki belediyecilik anlayışıyla şimdiki belediyecilik anlayışını yaşayarak öğreniyorlar. Bu da neyi getiriyor? Eğer 11 belediyemiz varken, büyükşehir varken Türkiye'de %38 oy alındıysa 14 büyükşehir ve 200'ün üzerindeki bir belediye ve %60-70'in nüfusa idare eden bir belediyecilik anlayışını yeni yönetim, yeni anlayışla karşı karşıya getirdiğiniz zaman sonuç ortada. Yapılacak ilk seçimde artık bu değişimi gören insanların yeni bir yönetim arayışının ön plana çıkacağı ve iktidarın değişeceği muhakkaktır. Bunu bizler görüyoruz. Bizler gördüğümüz gibi şu anda ülkeyi yönetenler de gördüler. Ne yapmaları lazım? Öncelikle bu Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri bir şekilde itibarsızlaştırmaları lazım ve arkasından operasyonlar başladı. Kaç gün oldu? Daha doğru dürüst ortada biz bir ciddi bir delil görmedik. Dolayısıyla ben şimdi soruyorum. Muhittin Başkan rahatsızlığı belli, neden hapiste? Murat Çalık Başkanımız neyi bekliyorsunuz? Tutuklu bu, mahkum olmamış, ceza alıp almayacağı şüpheli ki beraat edeceği konusunda tutuklu belediye başkanlarımızın hiçbir şüphemiz yok. Neden içeride tutuyorsunuz? Sağlık sıkıntısı var.
Zeydan Başkan neden Adana'da değil de İstanbul'da yargılanıyor? 11 yıl önceki olay şimdi mi aklınıza geldi? Ben her yerde söylüyorum. Bir suç örgütü lideri var. Aktaş soyadlı ve bu Türkiye'de 300'ün üzerinde yaptığı ihalelerin büyük çoğunluğu AK Partili belediye ve kurumlarda nasıl iş tuttuğu da belli. Siz bu insanın, yani suç örgütü liderinin tek bir ifadesiyle bizim belediye başkanlarımızın hepsini tutukluyorsunuz. Hukukta silahların, savunmanın eşitliği diye bir kavram vardır. Birisinin iddiasına karşı diğerinin iddiasıdır. Siz ne hakla suç örgütü lideri yaptığınız bir insanın ifadesini tertemiz belediye başkanlarımızın ifadesinden üstün tutuyorsunuz? Hangi yetkiyle, hangi hukukta bunu yapıyorsunuz? Ve bir de itirafçı maskesi adı altında tutuklama tehdidiyle insanların zorla iftiraya zorlanması. Şöyle bir elinizi vicdanınıza koyun. Bu ülkede tutuklanması korkusu içerisinde hiç suçu olmasa da adeta annesine babasına iftira atacak bir sürü insan bulursunuz. Cezaevine hayatında girmemiş insanları bununla korkutursanız. Bununla ilgili birçok Yargıtay kararı olmasına rağmen hala ortada iddianame yok, sadece suçlama var. Ve ondan sonra da kalkıyoruz, komisyon kuruyoruz. Yani hukukun uygulanmadığı, anayasanın uygulanmadığı böyle bir ülkede acaba komisyon ne karar alacak ben gerçekten merak ediyorum. Bu benim kişisel fikrimdir. Ve aynı zamanda da şu anda bugün yine bir konuşmasında iktidarın önemli isimlerinden birisi anayasanın 3. maddesinin değişmesinden falan bahsediyor. Bu millet aç. Önce siz ekonomiyi düzeltin. Bu ülkeye adaleti getirin. Huzuru getirin. Bunu görelim ki biz size inanarak aynı masaya oturalım. Ben şahsen şu fikirdeyim. Eğer iktidar bugün bir şekilde yanına diğer siyasi partileri çağırıyorsa, daha önceki örneklere bakarak söylüyorum, sadece kendi kişisel ikbali içindir, iktidarların devamı içindir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ve dolayısıyla inşallah ülkemiz güzel günleri görecek. Bizler bu şekilde güzel hizmetler yapmak suretiyle Ankara'daki bütün belediye başkanlarımız vatandaştan aldığı bu yetkiyi gayet güzel kullanarak artık bundan sonra eskiden AK Parti'nin tek başına %50'nin çok üzerinde oy aldığı Ankara'yı inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına bu belediye başkanlarımızın da katkısıyla %50'nin üzerinde çok fazla oy almak suretiyle belediye sayısında daha fazla yaparak Ankara halkında yaşayan herkesin %100'üne mutluluğu için çalışmaya devam edeceğiz.
Ben Sayın Başkan'a bu tesis için teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu tesisten yararlanacak Çankaya halkına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a teşekkür ediyoruz. Başkanım, sizi bırakmayalım çünkü az sonra butonumuza basacağız ve